Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dream Grove haritasındayız arkadaşlar. Şöyle. Ulan oyun başı ben de zincir zırh çeksem mi diye düşündüm de tahta yanlış aldım. Belki bu yer işte bir hayır vardır derler abi. Şunları da kullanmayayım da şöyle atayım. Üstüne bir turda tahtayla kaplarsam belki takıma bir faydam olmuş olur. Ama her tarafına kaplayamayacağım. Şöyle en azından kolay kırabilecekleri yerleri kapatırsam. Bizden biri ortaya gitti. Abi bunlar yan tarafa. Bunlar da yan tarafa. Hangisi daha kötü kaplamış? Sarılar sanki daha kötü kaplamış gibi. Sarılar bayağı atarlı tutarlı, onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen şuradan elmas alıp ya döneceğim. Gelişimleri yapacağım. Dur abi, gelişim şimdi dursun. Sarılar base'inde yok çünkü. Bir kişi var base'lerinde. Ben onu da hallederim diye düşünüyorum. Ee, kırdım kardeş sizi. Dünya umurunuzda değil gibi takılırsanız böyle. Aha şu C P S M V P plus plus mıydı lan? Öyle bir şeydi. Vallahi öyle bir şeydi. Adı C bayağı bir ranklı var arkadaşlar. Eskiden hatırlıyorum böyle hani bir oyuna girerdin. Mesela atıyorum on altı kişilik oyunda üç dört tane ranklı olurdu. Sololarda bir iki tane rank. Şimdi benden hariç böyle bir iki anca ranklı olmayan var. Herkes ranklı. Yani ben de YouTuber ranklıyım aslında. Gizli ranklıyım diyebiliriz. Herkes ranklı aga. Aga ne la? Aga ne oluyor sana aga? <laughs> Lan oğlum ikimize biri niye gitmedi lan o? Dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Yani aynı anda beraber girince iki kişi aynı anda gitmiyor mu? Shift'e girince mi öyle oluyor? Neyse. Abi ben şimdi onları boş vereceğim. Bir tane bedle de sadece ortakta gezmek istemiyorum aslında da. Böyle tek başıma girdiğim zaman gelişimleri yapmam lazım. Bizimkilerle de yine oynarız arkadaşlar. Bizimkilerle genelde yayınlarımızı takip edin abi. Yayınlarda akarız. Twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk diye şimdiden yerinizi alın abi. Düzenli yayınlar. Come back yapıyoruz. Ne oluyor? Ha, bizimkiymiş. Şuradan gideyim sarıyı bitirmeye çalışacağım abi. İki kişi kalmış. Ee, geliyorlar. Gel buraya derim. Gel buraya derim. Bir yerde geçerim ortaya. Burayı kim kırdı lan? Hop! Herif armutluğuna çıkamadı diye öldüremedim ya. Herif armut olduğu için ha. Herif armut olmasa öldürüyordum abi. Yalnız o C P S harbiden. Abi sen nöbete yattın, benim bekliyorsun ya. Valla böyle bir his aldım yani. Ne zaman spawn olsam şeye doğru koşuyorsun. Yalnız sarıyı tutmak lazım. Sarıdakiler iyi oynuyor. De zırh mırh da yok abi. İki tane vuruyorlar, eriyoruz. iki v bir sürekli. En nefret ettiğim şeylerden biri zırh olmadan, hiç gelişim yapmadan iki üç v bir atmak. Blue o taraftan sıkıştıracak. Ben de buradan bu tarafa kaçmalarına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Bak şöyle burayı kapatacağım bunlara. Ne oldu hayırdır? Ne oldu hayır ola? Şöyle diplerine girene kadar yok. Yalnız biz diğer taraftan kırılırsak naneyi yeriz.
C P S kardeş gel bakayım buraya. Bir C P S yapak senin üstlerinde. Oy çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu be. Çok temiz oldu arkadaşlar. Mavi de burada kırılmamış. Şöyle yapalım. Hemen arkadaşlar bak. Fırsat bu fırsat, hemen mavi şu tarafta değil mi? Yok değilmiş. Ortadan rushlayalım maviye. Fırsat bu fırsat kardeşim. Bizim takım pek iyi oynayamıyor diye düşünüyorum. Belki bir iki tane aradan iyi oynayan varsa orasını bilmiyorum da. Ama en azından base'de defans yapıyorlar. Ee, inşallah alnımızın akıyla mavileri bitiririz diye umuyorum. Onlarda da oynayamayan var belli. Bu da mı C P S lan ismi? Dur bakacağım. Yok. Bu da başka bir S.
Sen kimsin lan?
Hayır. Lan benim zırhım bile yokmuş ya la. Aa! Aa! Armuting'e bak hele. Aa! Lan üçe bastım. Bombayı atamadım. Arkadaşlar. Bizimkiler bir yandan darlıyor abi. Bu güzel bir durum. Benim gelişme yapmam lazım abi. Hiçbir şey yok bak. Ee, yani kıracağım bir kazmam var sadece. Bana geliyorlar <laughs> abi. Şansa bak. Oğlum bizim base'e gitsenize, bana niye geliyorsunuz lan? Aha. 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 Kova sakla buraya. Ya canım gitti de. Abi şu arkadaş gene öldüreceğim. Hemen bunları kırmaya gideceğim. Bizimkiler hemen öldürmeyin lan onlara. Öldürdüler. Ben öldürdüğüm değil. Ah! Bir yerde bomba patladı. Bombanın patlamanın yarısını duydum. Bir zırh olayım bari, gözünü seveyim ya. <laughs> Bizimkiler zorluyor bayağı onlar bu arada. Oo, reis zırh oluyoruz. Zırh oluyorsun kardeşim, zenginsin. Yalnız fireball'lar ne yapacağım ki o kadar? Bak base'i bizimkiler aslında şey yapmamışlar çok. Tutmuyorlar derken bizimkilerden biri yine spawn oldu. Mavi sağ tarafımızmış aslında abi bizim mavi. Tamam. Ben bir tur deniyorum buradan o zaman. Kazmam ikide, onu unutma. Fireball jump yaparım diye Fireball'ı yine üçte tutuyorum. Gitsinler abi. Hop! Hadi düş oradan. Abim gözünü sevdiğim abim. Rekt atarken nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm abi? Rekt'in yarısında öldük ya. T N T lazım bize arkadaşlar. Kılıcımız varmış bak burada yedek. Ya da bizimkiler atmış. Abi kılıç almayacağım. T N T'ye biriktireceğim. Oğlum ne oluyor? Hah. Hah. İşte bu. T N T falan olmadığı için mecburen hani girip göğüs göğüse çarpışmak zorunda kalıyorum. Oradan e, şey falan alıp gittiler. Daha demin fireball jump yaptım. Yaptığım yerden çok uzaklaştıktan sonra bir tane damage yedik. Onu geçtik. Herife rekt atarken damage aldım. Öldüm o şekilde. Tek vuruşum kaldıydı.
Öyle. O kadar blok yeter mi? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Sakin. Aa aşağı. Lan fireball jump yapacağım diye aşağı düştü ulan. Bizimki go. Go little rockstar. Yes. Yes. Kaç kaç, ortaya kaç. Ortaya kaç. Bir yere kaç. Sağa kaç. Sola kaç. Ortaya kaç. Ortega. Ariel Ortega. Baba baba baba. Hadi bizimki. Yes be. Win'i bile göremedik. sekiz kill'le lider oldum arkadaşlar. Müktü kardeşim, mük. O zaman ikinci partta görüşürüz. Arkadaşlar benden var. Arkadaşlar benden tipimden var. Hemen bir ekran görüntüsü alayım, bir şey alayım. Benim tipimden var bak. Bakıyor bunun ikisi niye aynı diye. Biz aynı takımda bile değiliz. Dur bakayım aynı takıma düşeceğiz mi? İsmi ne? Power bilmem neydi. Aa aynı takımdayız. <laughs> Abi aynı takımdayız. Benden Türkçe bizim tanıdık çocuk muhtemelen de. Dur bakayım bir selam yazayım takıma. Lan F beş mi yaptım? Selam yazayım. Abi Türktür ya, A S yazıyor. A D Ş fanı mısın? Oo arkadaşlar. <laughs> Tanımayacak muhtemelen, ben de diyecek. Evet derse ben de diyeceğim. Yok ya hiç sevmem o. Kötü oynuyor zannetsinler de onun tipine. Ben de. <laughs> Canını yediğim ya. Yoksa ben de A D Ş'yim falan diyecek acaba. Ya yok sen A D Ş'sin falan diye anlar mı diye düşünüyorum da. Vay vay ulan be. Tanımıyor, çok komik ya. O komime giden durum o. Ben de şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar elmasa doğru bir gide. O millet birbirine girdi abi sağ tarafta bu arada. Ulan canını yediğim ya. Bir de fanıyım diyor. Ben senin canını yerim lan. Şuradan hemen arkadaşlar biraz elmas melmas alalım. Base'imize bir dönelim. Ya ilk parti win aldık da. A D Ş tipli çocuğun şerefine kazanmak istiyorum aslında onun için. Yürü oğlum yürü. Demek ki böyle dışarıdan böyle görünüyorum. O gözle bakarsan bir garip oluyor. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Hemen iki tane trap açacağım base'imize. Abi şunları geliştireceğim. Tamam şöyle yapacağım. Oo, zırh olabiliyorum, bomba alabiliyorum. Zırh ol. Bombanın iki tanesiyle gezmeye gerekiyor. Bir tanesini bırak. Şu taraftakiler ne durumda? Şöyle şuraya blok koy. Oraya saldırmak biraz saçma geldi bana ya. Gençler orayla uğraşan var ya. Biz red'e gitsek daha mantıklı değil mi ya? Aa, harbiden Blue gitmiş. Blue'yu bitirmişler, helal olsun. Lan patlatamadım. Abi çok böyle zikzaklı yol yapıyorlar ya. Bunu önlemek için bir dakika bir dakika bir dakika konuşma. Gitti. Gitmedi. Bizimkiler bir bakın abi, hemen fireball atacağım bir daha. Hop. Gel gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim. Hah gitti tamam. Hayır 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 no no no. Geldim tamam, yeşil ya abi, yeşilde uğraşıyor bizde, kırmızı da rakibini bitirmiş. Uğraşıyor, bu biraz sıkıntı bir durum ya. Ben kırmızıyı kırmak istiyorum aslında, bizimkiler yeşile fokus zaten. A D Ş ne yapıyorsun A D Ş? Canı yerim. Bizimkilerin ikisi oraya gitti. Yürü A D Ş, biz de o tarafa gidiyoruz. Yürü oğlum. <laughs> Çok komik oluyor. Yürü. Yürü aslanım. Yürü. İşte bu.
Onu kırdırar ben yaparım. Hızlı yol yapamıyorsun gibi bir tip var sende. Sen benim beş sene önceki halim olabilir misin? Lan geçmişle şu an oynuyorum olduğumu düşünsene. Ne ürkütücü olur değil mi? Bir kişi var. Dal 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 dal. Bizimki Adeş'e dal, Adeş'e dal. Adeş'e neredesin? Lan neredesin oğlum? Kırmaya çalışıyorum deme, gözünü seveyim ya. Bu arada kötü oynadım yani, ondan oldu biraz da. Ha, vallahi kötü oynadım ya. Bizimkiler hemen kaplayın. A D Ş'i sana yakıştıramadım koçum ya. Abi sen de benimle atlasan kırdık şu an, biliyor musun? Ben biraz da bizimkine güvendiğimden rahat oynadım abi ya. Bak iki taraftan da kırmızılar geliyor. Abim ee, benim sağa sola çaprazlara vurduğum geriye doğru gidiyor da ben niye çapraza gidiyorum? Ben de buna tav oluyorum ya. Hah e, kırılırız abi. Öldürün şunu. Bizimkiler kılıç tutmayı biliyor musunuz, ayıptır sorması? Tek vuruşu kal kalmış, canı kalmış adam bir türlü öldüremedik de hani. Bu arada benim çapraz vurmaya çalıştığım adam ölmedi sanırım ya. Şu an çok sinirlendim. Başka base'e gitmem lazım. Ulan A D Ş, ulan A D Ş. Abi orada takım çalışmasını yapamadık. Ben orada hata yaptım, herif öldüremedim ya. Dediğim gibi biraz da bizim takım arkadaşına güvendim. O da girer diye. O da girmeyince böyle cücük gibi kaldık. Yalnız sağ tarafımızda rakip, sol tarafımızda rakip, ortada kaldık ya. Red iki tarafta temizliyor falan. Red gelmesen yine de. Abi bu üçe basıyorum, niye almıyor bu ya? Bazen var ya üç şöyle yapıyorum. Çok hızlı yapıyorum. Ne yapıyorum anlamadım ki. Ölmedi abi. Bir türlü dünyaları vurdum yine ölmedi. Good fight diyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İki kişiyle peş peşe kapışınca biraz sıkıntı oldu ama buradan A D Ş e, tipli arkadaşımıza selam olsun. Canlı yeriz. Böyle dörtlerde maalesef böyle şeyler oluyor. Bir de kendin böyle yüzde yüzün oynayamazsan, çok iyi oynayamazsan kaybediyorsun abi. Maalesef. E, Red de iyi takımdı yani. Şimdi çapraz vurduğum düşmediğimi saymazsak eğer onun haricinde kötü oynamadılar. E biz de kötü oynamadık ama takım olarak kaybettik diye diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'tan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.